Tekrardan selamlar. DLC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Clifford. Unbelievable. It seems Mr.
Bu arada
Hertz's genocidal AI is the type that just won't flush.
arabayla ilgili bir detay varmış. Senpai adlı bir tane abonemin yazdığı yorumdan sonra fark ettim.
Leave it to the Duggins to come and scoop it out of the bowl. Go to the construction site at the Mile High Club.
29 URP Gesin 408.
Mason Duggan is making a deal with the Bureau for whatever Clifford tech they still have.
29 Nisan 2008'de GTA 4 piyasaya gelmişti. UR Paper'ın da adına denk geliyor buradaki rakam, pardon harfler de. Yani bir yandan böyle bir gönderme yapmışlar plakadan doğru. GTA 4'ün PlayStation 3 ve Xbox 360 çıkış tarihiydi. PC sürümü ise ilk başta Ağustos 2008 denilmişti. Daha sonradan ertelenip 2 Aralık 2008'de piyasadaki yerini almıştı. Piyasanın bugüne kadar görüp görebileceği, belki oyun dünyasında görülmüş olan en dandik port yapılmış bir oyundu GTA 4 PC sürümünde. Her neyse.
Okay, these are the same FIB drones we ran into before.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Let's use the back door you hacked to take a look around.
Laflara dalınca hem görevi yapamıyorum hem başka şey. Bu ne ya?
Okay, pretty much as we expected.
Evet, drone kamerasıyla etrafı bir inceleyeceğiz.
Now where's Mason Duggan?
Okey. Burası böyle. Muhtemelen öldüreceğim bir sonraki adamlar. Mason'ı bulmaya çalışsam. Okey. Alex Mason mı?
Bingo, Mason Duggan.
Cold War'daki.
Yeah, I don't recognize the other guy, but he's definitely FIB.
Mason Duggan. Alex Mason'ı seviyorum ben.
You can tell from the 5-foot pole up his ass.
Vay, helikoptere bak.
The Clifford Drive must be in that case.
İşte bunlar bana yeni geliyor ya.
That is our primary objective, is that clear?
2015'ten beri oynamadığım için GTA Online'ı bunlar bana aşırı yeni geliyor. Başka? Tamam. Sık.
The elevator looks like our best option.
Evet.
You'll need a key card.
Ne yaparım? Taktik maktik yok.
One of their men must have one.
Bam bam bam. Maalesef gidişat onu gösteriyor. Hiç uğraşamam. Ne taraftan gideyim ya?
You can destroy the drones or lay low.
Burası uygun ya.
Just don't let them spot you. Oh, you've been made. Get to the roof and get that case. Move, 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 before they evac.
Yalnız müzikleri açtım da bu umarım Red Dead Redemption 2'deki gibi telifli değildir bu ara müzikler. Tamam, radyo müzikleri tamam da müzik olmayınca da keyfi sıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Oho.
Aa, arkadan unuttuk ya. Uf. Öyle bakmadan gidiyoruz. Şöyle şuraya saklanayım da iki taraftan da korunayım. Neredesiniz? Okey. En büyük şeyden kurtulduk. Cake altı bulmanız gerekiyor. Ne bulmamız gerekiyor? Bakalım gerisi altını alacağız. Sanırım öldürdük onun sahibini. Dronlar eyvallah. Güle güle. Ha, bakayım burada ne varmış. Bir halt yok. Allah plan. Hayır. Ya burada da ölünmez ki ya. Ya bu kadar boktan bir şekilde de ölünmez ki ya. Neyse. Artık bitirene kadar böyle devam edeceğiz. Yoksa başa döneceğiz. Başka yolu yok. Nerede o gerizekalı? Ha, bu kadar basit ölen bir adamdan öldük ya. Her neyse, sinirliyim ya. Bu arada bir de Ömer Can Demirci diye bir arkadaşın yorumu vardı. Tayfun Kumaş ihanet ettin bize. Seni de kandırıp GTA Online'ı yaptılar değil mi demiş. Evet, dış mizahlar ve IAA tarafından kandırıldım. Ya bir de hem video yapayım hem de oyunun solo olduğunu, yani single oynanabildiğini öğrendikten sonra oynamak istedim. Ve sağlığı da gerçekten de güzel olmuş. Yapacak bir şey yok. Maalesef kan. Bu arada az önceki editin sebebi, burada öldüm de tekrardan buraya geldim.
That's as far as it goes. You'll need to find another way to get to the top. Let me tell you something, Agent. This would never have happened on the agency's watch.
Neyse, kaldığımız yerden devam edelim.
Avon Hertz has been dead for nearly half a decade. His company dismembered. His assets seized. But oh no, not on the FIB's watch.
El bombam var mı? Var.
Yeah, they've been collecting leftover Clifford tech for years under the guise of national security.
Sapla.
And all the time selling it to the highest bidder.
Ha, bir tane mi?
Duggan. Of all the assholes to nearly bring civilization to its knees.
Bu arada hangi klana üyeyim bilmiyorum. GTA TR'de olmam gerekiyor normal şartlarda da. Ah, konusunca işte oynanmıyor ya. Konusunca oynanmıyor işte. Aa, bu mal öldürdü bu. Böyle bir aptaldan ölüyoruz yani. Sen die motherfucker lan. Sen öl lan. Amına kodumun NPC'si. Bak ta nereden atıyor bak. Bu arada yapımı tamamlanmayan bu inşaat yıllardır işte her türlü olay oluyor. Bir kere de bu FBI'nin, polisin ya da birilerinin gözetmenlik yeri olsun, kapatılsın ya da ne bileyim yapılsın, yıkılsın, bir şey olsun ya. Vice City'deki Avela Reis olsa halletmişti bunu. Yalnız yeni karakterler mi spam oluyor, ben onu anlamadım ya. Droncuğuma bak, droncuğuma. Hayır. Bay bay. Bay bay. Son bir tane kaldı. Bu da gelir beni öldürür ya. Böyle bir sansım var. Deminki saçmalıktan beri.
Interrupt that deal at all costs. Go, go, go!
Küfür etmekten ve ölmekten bıktım. Siz siz olun. Burada ölmeyin. Bakın nerelerde spam olacakları belli olmuyor. Demin ta ileridelerdi. Şimdi burada. Az önce salağın biri saklanmış ve ben göremedim. Hani radarda da gözükmüyor. Kısacası bok yoluna öldüm. Sizi lanet FBI'ler. FETÖ'cü FBI'ler.
Bakın radarda hem gözüküyorlar hem gözükmüyorlar. Demin ben ona aldandım. Olmadı ki elde öldüm. Bunun bir de helikopteri falan var. Az önceki giriş sahnesinde gördüğünüz gibi. Bakalım neler olacak. Bir de bunun son görevi aşırı zor diyorlar. Bir de video yaptığım için aşırı korkuyorum, anlatamam yani. Bir de ilk defa oynuyorum bunları. Demek ki YouTube videolarını yapmak böyle mal mal bağırmaktan ibaret değilmiş. Biz de bizim dönemimizde nasıl Hugo ve Tolga abi izlediysek siz de bizi izliyorsunuz ya da ne bileyim. Zaten bugün başlasa gene izlerim Hugo'yu. Şaka maka var ya, Enes Batur'la büyüyen ergen dediğimiz, velet dediğimiz kitleler de bayağı büyüdü ha. Arada 10 sene var. 2013'ten beri. Hadi 9 sene var. Yavsak piyazlar aklıma geldi. Ya Tayfun Facebook'ta çok küfür ediyor derken. Murat abi Geyfi'nin kendine has küfür tarzıyla diye bir bülten gelmişti. Oğlum Türkiye'de her kitle sıkıntı anasını satayım. Neyse ki artık fazlası değilim bu hayvanların. Hatta bugünkü Türkiye bile fazla bazılarına. Hemen şurayı dolanayım ya. Çünkü buradan çıktı beni öldüren. Neredesiniz lan rantsılar? Sensin kaksakır. FBI'sın lan sen. Kaksakır diyemezsin. Demin böyle gidiyordum. Alttan biri vurdu beni. O yüzden kontrol ettim. Bir yerde halen biri bağırıyor da muhtemelen o da vurabilir.
Target is on the move. He has the case.
Aha geliyor.
Don't lose him.
Aha helikopter geliyor. Aha helikopter geliyor. Aha helikopter geliyor. Ananı satayım. Hayır. Oh. Şey olmadı. Son bir canım var. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Ya buraya gelene kadar 5 kere denedim ha.
Klavyeyi kıracağım sinirden ya. Devam. Ha iyi. İyi ki ölmüşüm o zaman. Ulan kasıyorum lan.
He's outbound. Repeat, Duggan is outbound.
Lanet olsun hepinize lan.
Get after him. We cannot lose that case.
Mason'ı takip et diyor. Bir de alttan yeriz. Oh. Bir de alttan ateş yeriz. Diyorum ya diyorum. Bak. Uzak dur paraşütümden. Bir de herhangi bir yere ineriz. Orada da şey bulamayız. Araç bulamayız. Sonra bizimki kasar. Sonra arkamdaki hayvanlarla uğraşmaktan kurtulamam. Otobana ineceğim ya. Otobana inelim. Araba bana çarpar. Of. Ya en kötüsü olmadı. İnin lan. İnin inin inin. Go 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 go. Şuraya bak. Bir de San Andreas ekonomisi kötü diyor. Altındaki arabaya bak. Yalnız bu Amerikan Mustang'lerinin de genelde 27.000 dolar olduğunu düşünecek olursak normal yani. Bir Amerika'da bunu alabilir. Ki asgari ücretle sorsan da yok zaten orada. Ancak bizim gibi ülkeyi terk edenler şeyler asgari ücretle başlıyor ya da falan filan. Hazır fırsatım varken şu araçları denesem mi diyorum ama hayır, helikopterin peşine gitsem. Hani kötüydü lan Amerikan ekonomisi he? Peşime taktıkları adama bak. Yok petrol krizi, yok bilmem ne. Suriye'deki savaş bitti. Petrol bitti o yüzden mi? Eskiden vardı ya hep. Orta Doğu'nun tek sorunu petroldü. Ta peygamberlik döneminden beri falan filan. İnanan inanıldı anasını satayım, odaklanmam lazım yoksa oynayamıyorum.
Finish this. You have a field warrant for the death of Mason Duggan.
Sus lan Mason.
Effective immediately. Bring me that case.
Evet, burada da sikindirik bir görev beni bekliyor gibime geliyor. Şimdi burada ölürsem en başa döner. O yüzden ölmeyelim. Bay bay. Aa. Daha sikil duruyor. Hadi kas. Şu silahları da yenilemem lazım ya. Her şey var ya 2015'ten kalma.
Kendime noob diyorum ama 2015'ten kalma ekipmanlarla ve oynanışla da iyi şey ister yani bunu oynamak. Drone'um nerede? Ateş eden neredesin? Ya nereden ateş ediyorlar? Göremiyorum kimseyi. Mason ananı. Sesiniz lan moron. Ay. Neredesin? Oğlum nereden atıyor? Bak şuradan bir yerden geliyor. Alttan mı yoksa? Yukarıdan mı? Oğlum neredesin? Şimdi merdivende yok eder. Ben bunu vuramazsam. Abi neredesin? Yukarıda gözükmüyorsun. Kurşun şuradan bir yerden geliyor. Of. Yukarıya bakayım. Belki buradadır ha. Yo. Lan nereden atıyorsun? Ya ben burada ölecek gibiyim ya. Ben burada ölecek gibiyim. Çünkü göremiyorum bir şey. Aman. Tırman git. Tırman git. Tırman git. Tırman git. Tırman git. Tırman git. Tırman. Tırman belki vuramaz. Belki vuramaz. Belki vuramaz. O bir NPC. O bir NPC. O bir NPC. O onu akıl edemez. O onu akıl edemez etti. Yok akıl da edemedi. Lan başka biri buldu beni. Lan sizi teker teker kodlarım lan. Ananızı kodlar. E beni neyse sövmeyeceğim. Sövemedim çünkü. Lan. Lan NPC'ler ananızı kodlar GTA 6 DLC'si yaparım lan. Bak bir yerden fena vuruyorlar. Bir de yapay zekanın yapay zeka dronları geldi. Bilmiyorum. Benim sağım solum her yer. Aleyna Tilki'yi eleştirenlerle mücadele etmesi gibi mücadele ediyorum. Hadi. Ah öleceğim. Hayır hayır hayır. No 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 no. Stop. No no no. Alex Mason. Sesim gitti hadi. Oğlum bir yerden fena atıyorlar bana. Göremiyorum göz. Ha sendin değil mi orospu çocuğu? Bay bay. Amına kodumun drone'u. Bay bay. Ben ne yapacağım burada? Alex'i mi sikeceğim? Helikopteri bilemiyorum ben. Lan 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 minigun var. Minigun gibi bir şey gördüm. Lan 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 saklan saklan. Son sağırım zaten.
Sağırım doğru. Bir vuruş bile önemli şu an.
Put something between you and the EO! What the heck?
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Take cover!
La bu oyunun tester'ı olsam bu görev yüzünden yemin ederim işten atılırım ya. Tabii ofiste olsam. Bayağı küfür ediyorum. Gerçi ofiste de Türkçe küfür etse misin? Kimse anlamaz. Ya da anlayan da güler. Gerçi yurt dışındaki ofislerde öyle küfürlere de şey yok yani. Fuck mak. Bilmem ne kişiye kalsa söylemediğin sürece. Değişik şey yok yani. Orta Doğulara özgü bir şey o. Ah. Sözde ahlak annesi. Her neyse. Minigun sandım da değilmiş. Ama güzel bir şeye benziyor. Sikinden vururum ha. Sarımaz. Sarımaz. Sarımaz ve ileridekine bak. Seni arayayım. Seni de arayayım. Seni de arayayım. Telefonum ötüyor bir yandan da.
Is that it? Is he down? Please tell me you have the case, because this is what it feels like to have the free world sitting right in your hands.
Bak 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 bak. Az kalsın beni yanlışlıkla öldürecekti.
Bring it to the rendezvous.
Hani benim kaçmam lazım. Ben ölmek istemiyorum burada. Ha, demin iki tane paraşüt almıştım. Yok mu o ya?
The FIB are kicking up one hell of a stink over here.
Sus sus.
I've arranged a drop-off for the case in a more discreet location.
Silahı da deneyimleyelim. Oh no, oh no, oh no, oh no, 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 no.
I've had a special slush fund set up for the compensation of whoever returns the Clifford hardware to government hands.
Bir yerden ateş ediyorlar. Bir yerden, bir yerden. Göremedim. Belki drone'dur o.
I'm hoping to pay out of it today.
Sudan atlasam ölür müyüm ya? Atlasam ölür müyüm? Atlasam ölür müyüm? Arkamdalar. Ölmedim. Oley, ölmedim. Ölmedim ama. Ah. Sudan yürüyerek kaçsam. Lan ya buradan biri vurursa. Of anasını satayım ya. Evet, buradan biri. Ha bu şerefsiz. Deminden beri vuramadım. Drone'a bak nasıl baga girdi. Ama öldü sonunda. Bak bak nasıl da peşinden geliyorum. Gelin lan. İyi ki geldiniz. Arabanız lazım bana. Abi bak. Şimdi böyle kolay şeyde de ölmek istemiyorum yani. Güle güle. Sana da güle güle. O yeni bulduğum silah hangi kategoride acaba? Burada değil. Burada olabilir mi? Aa, buradaymış. Ben bunu nasıl minigun sandım ya. Bak bak, basit şey vuracak beni ya. Basit şey vuracak ya. Elini uzatıyor yavsa. So arabayı koyacak başka yer bulamadınız mı ya?
Sağrım doğru. Sağrım doğru. Bak bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bir tane. Bu arada aklıma sokayım. Helikopter niye aklıma gelmedi? Go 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 go. Yalnız bu araçları da denemek istiyordum. Toyota sponsorluğunda ısı aracı gibi.
<sighs> Let me tell you, wrapping this thing up is like a cool glass of water on a damn hot day.
Toyota da sponsor mu da bilmiyor. Tabii işin esprisi o.
Let my guard down and say that for a known criminal element, you make a fine IA agent.
Güle güle. Video yeterince uzadı. Siktirin gidin lütfen.
One of your predecessors, you can't always tell who the good guys are.
Ama koduklarım.
You wear it with pride.
Annenizin kodlarıyla oynansın. Amına kodumun sivil NPC'leri. Amına kodumun sivil NPC'leri. Umarım annenizi GTA 6'da orospu diye kodlarlar. Umarım Miami'ye gelen, Vice diye gelen kasarlardan biri anneniz olur. Annenizin gençliğini oynarız umarım geçmişe gider. Amına kodumun NPC'leri. Ulan milletle dalga geçiyordum. Mal mal bağırıp video çekip seyrediyorlar diye. Küfür edilmeyecek gibi de değil ya. Hay yaklaştım. Amına kodumun kamyonu. Eskiden de harfiyat kamyon terörü vardı. Aynısı. Neyse ki İmamoğlu Reis halletti onu.
All right, good work today. Your country owes you a debt, and you'll be happy to know your country pays in cash.
Ben bilemiyorum ben bunu. Bineyim. Bari sürseydik ya. Sonunda geçtim. Biraz. Şimdi sırada son görev var. Son görevde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım orada daha az küfrederim. Bay bay.